Yeni bir Clash Royale videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda en düşük iksir isteyen kartlarla oynama challenge yapacağız. Evet, gördüğünüz üzere elimdeki kartları ayarladım arkadaşlar ve bu şekilde iki nokta bir iksir, ortalama iksir maliyeti iki nokta bir arkadaşlar. Ee, bu şekilde kartlarımız, hazırsanız bir maç atalım. Bakalım zor mu olacak yoksa kolay mı olacak? Ben diyorum ki bence kolay olacak. Bence. Hadi bakalım. Şöyle şunları bir önden salalım. Tamam mı? Minyonları da salalım. Goblinleri de salalım. Bunu da salalım. Tamam mı? Şövalye saldım. Güzel. Şu an iyi ilerliyorlar. İskeletleri de salayım. Tamam. Tekrar bunu salıyorum. Güzel. Goblinleri saldım. Mızraklı goblinleri. Tamamdır. Şu an e, hasar veremedik ama yine de fena değiliz. İyi gidiyoruz. Tamamdır. Bir bombacıyı salıyorum arkalarından. Güzel. O kaleye birazcık daha vurabilirsek bizim için iyidir. Daha bunu saldı. Sıkıntı yok. Güzel. Şimdi biraz bekleyebiliriz. Rakip bir hamle yapsın. Tamam. Hemen iskeletleri salıyorum Pekka'nın yanına. Şöyle bunları salıyorum. Bunu salıyorum. Bir de mızraklı goblinleri salıyorum. Biraz arkaya salsam iyi olurdu ama güzel. Hepsini yedik. Bakın bu destleri de atıyorum böyle Pekka, dev falan saldıklarında çok iş yapıyor. Güzel. Sonunda vurabildik buraya. Çok güzel oldu. Bir de fıçı e, goblinlerim olsaydı harika olurdu arkadaşlar. Oynuyorum oyunu ama çıkmıyor hiçbir şey. E, bir de yeni arenaya kadar da çıkmayacak. Biliyorsunuz zaten o olayı. Şöyle güzel. Aldık sayılır. Kuleyi aldık sayılır. Çok güzel. Ve aldık. Evet. Bir kulemizi aldık arkadaşlar. Güzel. Hemen bu kuleye oynayacağım bu sefer. Şöyle iskeletleri saldım. Rakip bu arada hamle yapmıyor. Şaşırdım yani. Goblinleri saldım. Ben bunu saldım, elektroru. Rakip hamle yapmıyor, Allah Allah. Neden ki? Vallahi bilemedim ama çok kolay oldu bizim için şu an. Aynen, bizim için şu an çok kolay oldu yani. İskeletleri saldım. İskeletler bir iksir. üç tane iskelet ama bir iksir yani. Gerçekten güzel. Tamam, güzel. Bunu saldım. Okçuları saldım. Evet, rakip saldı arkadaşlar. Rakip saldı şu an oyunu ve ilk maçımızı kazanmış olduk. Ee, çok kolaydı. Çünkü rakip bir süreden sonra bıraktı oynamayı. Neden bıraktı bilmiyorum ama ilk galibiyetimizi aldık bu desteğiyle. Şimdi değil. Şimdi açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Olsun. Tamam. Bakalım şöyle. Level atlayacak bir şey var mı? Yok. Tamamdır arkadaşlar. Hemen şuradan şunu da alalım. Tamamdır. Ve ikinci maçımıza geçelim bakalım. İlk galibiyetimizi aldık bu desteğiyle. Bakalım bu desteğiyle kaç galibiyet alacağız? Ee, aslında asıl merakım o.
Bir anda hepsini attım değil mi? Bir ok atsa aslında gitti. Tamam, devi halletti bizim goblinler. Sıkıntı yok. Biz de o kuleye bayağı vuracağız. İyi oldu. Aa, büyücü attı öyle mi? Aa, işte bu kötü oldu. Bu çok kötü oldu hatta. Biz de ilk kulemizi kaybettik. Allah. Allah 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 Allah. Ay şu büyücü çok sıkıntı lan. Ben de goblinleri saldım. Goblinleri verse barbarlar. Evet. Çok hızlı kuleyi aldık. İlk kuleyi, ama onlar da çok hızlı. Rakip de çok hızlı. Aldı ilk kulemizi. Baksana. Tamam. Pekka geldi, Pekka'yı da aldık. Evet, ben direkt arkadaşlar şöyle bir, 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 bir tık bekleyelim bir. Tamam mı? Ben ne yapıyorum? Valkür'ün yanına goblinleri atmayalım. Ay bizimki tek gelecek değil mi? Aynen. Sıkıntı yok. İskeletleri saldık. Tamam. Büyücü atarsa bizimkilerin hepsini öldürür. Alın o devi. Güzel. Harikayız şu an. Şu an harikayız. Ben şuradan bombacıyı salıyorum. Tamam. Tamam. Güzel. Atamadı. Güzel. O kuleyi de aldık galiba. İyi oldu. Goblinleri saldım. Tamam. İskeletleri saldım. O kulemizi de aldık. Bazen iksirlerini boşa harcıyorlar. Denk geliyorum. Bu adam da mesela alev, alev topunu ve devini boşa harcadı. Tamam. Pekka'yı saldı. Şöyle yaparsak buraya gider misin? Gidersin. Tamam, onu dondurduk. Bir iki, iki tane, ah be. Ana, yanlış yaptık ya. Valkür vuracak şimdi. Şövalye dur Valkür. Tamam. Şöyle buradan gidelim. Aha, büyücüyü alın. Harikasınız. Ben bunları salıyorum. Saldım bunları. Tamam. Bizimkileri öldürüp gelecekler. Bombacıyı saldım. Ama dev atıp atıp durma birader lütfen. Bizim okçular devi alır da. Bizim ileriye doğru gitmemiz lazım. Güzel. Güzel, yine fena hasar vermedik. E galiba bu maçımızda kazanmış olduk arkadaşlar. Güzel. Desteği iş yapıyor vallahi. Ya ben beğendim. Bin kupadaysanız eğer kullanabilirsiniz bu desteği. Gerçekten fena bir deste değilmiş yani. Evet, altı yüz altını da buradan aldık. Bir tane daha burada var. Bunu da açalım. iki yıldız. Bir altı yüz altın daha aldık. Üçüncü maçımıza geçelim bakalım. Hedefim beş maç kazanmak. beş maçta kazanırsak bu deste iş yapıyor demektir. Ben bu desteğiyle oynarım. bin kupadaysanız ama eğer. Değilseniz E işte yapmıyor olabilir yani. İskeletleri salalım. Güzel. Bak. Dev attı ama ve lakin. Kardeşim dev ile Pekkan senin gitti yani şu an. Gitti bak. Bak senin o milyonlar da gitti yani. İmkanı yok. İmkanı yok. Birlikten güç doğar demişler. Birlikten güç doğdu. Arkadaşlar bu arada bu desteği beğendiyseniz eğer sevdiyseniz ki ben sevdim. Atıyorum iskeletler yerine başka bir şey ekleyebilirsiniz yine iki üç e, iksir maliyetinde olan. Ekleyebilirsiniz yani bombacı yerine, ne bileyim elektro ruh yerine ekleyebilirsiniz, hiç sıkıntı yok. Ben buraya bunu salıyorum. Elektro ruh salıyorum şuraya. Tamam, iskeletleri şuraya saldım. Bir de goblinleri saldım. Aldılar, tamam. Mızraklı goblinleri saldım. Güzel. Pekka'yı da alırız. Güzel hasar verdik bu arada. Yani fena hasar vermedik. Tamam, Pekka'yı aldık. Şimdi bir tık bekleyelim. Bir tık bir bekleyelim. Biz de minyon atalım. Sonrasında şövalye salacağım. İlk salmamışım bak. Alev, alev topu atmış. Nedense alev topu attı. Tamam, şöyle bir salalım bakalım. Güzel. Elektro ruh saldım. Şu mızrak, şu goblinleri salarsam güzel olur diyecektim. Salamadık ama. Evet. Tamam, bunları saldım. Bunu da saldım. Tamam, şimdi biz sıra bizde. Şimdi sıra bizde abi. Çatır çatır her şeyi salacağız. Hazır mısınız? Çatır çatır her şeyi salacağız arkadaşlar. Tamam. Minyonları saldım. Güzel. Şu an harika gidiyoruz. Mızraklı goblinleri saldım. Alev topu attın. Hiç sıkıntı yok kardeşim. Biz yine geliyoruz ve bu maçı da kazandık arkadaşlar. Evet, güzel. Güzel. Yo artı otuz kupada. Çok güzel. Ben beğendim desteği valla. Şu anda gayet de eğleniyorum yani. Evet, burada alınacaklarımız var. Bir tane sandığımız var. Açalım bakalım. Bir şey çıkacağını zannetmiyorum ama yani yine de güzel. Peki. Peki bir dakika. Şurada bu var. Ateş ruhu. Bu da elektro ruhla aynı da. Ee, bunu da alabilirim aslında diyecektim. Yok ya, bizimki beş level şimdi. O iki level. Olmaz. Tamam. Aa, dur. Bunu yükseltelim. Güzel. Bak bu da yedi level oldu. Güzel. Güzel. Destemiz biraz daha güçlendi.
Evet, dördüncü maçımız olması lazım. üç galibiyet aldık. iki galibiyetimiz kaldı. Onları da alırsak eğer bu deste iş yapıyor demektir. Ben ne yapıyorum? Okçu, minyon, bomba, bir de şövalyeyi saldık mıydı? Orada diğer tarafta onları saldı. Ne yapıyorum? İşte, işte bak, okları oldu mu? Olmuyor. Okları oldu mu? Bütün iş bozuluyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere daha demin de aynısı oldu. İşte bu destenin kötü yanı da bu mesela. Hani kuleyi de kaybedeceğiz lan. Yalnız alacağız da. Kaybedip alacağız da yani. Tamam, o zaman dikkatli olacağız. Ardı ardına atmayalım o zaman bazı şeyleri. Çünkü onun şeyi var. Ee, okları var. Bekliyorum arkadaşlar. Bak alev topu attı bu sefer de. Tamam, yine o oraya vurduk. Oraya da vurduk. Güzel hasar verdik oraya da. Tamam, oklarını attı. Şimdi ne yapıyorum ben? Hemen hızlı bir şekilde bütün her şeyimi salıyorum. O kuleyi de almaya çalışıyorum. İskeletleri salıyorum. Tamam, mızraklı goblin. Tamam. Okçuları saldım. Tamam, rakibin iki kulesinde canı azaldı. Benim kulemi almaya çalışıyor. Ama ben onun bilmiyor ki iki kulesini de alacağım mesela. Hadi lan. Alın lan onu. Abi şaka mısın sen ya? Şöyle bir şey yapsak peki. İskeletlerle biri önde gitse de. Bizim burayı aldılar ya. Ama biz de onunkini alamadık. Alamadık. Şuna bakar mısın? Alamadık. Allah Allah ya. Aldık bu sefer ama. Hadi lan. Helal olsun lan. Tamam, şimdi sıra bizde. Hadi gel bakayım. Oklarını da kullandın. Hadi gel bakalım. Ah, bu olmadı işte. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şövalyeyi salmam lazım. Şövalyeyi salarsam. Hah. Bu da saldı. Mızraklı goblinleri saldım arkadan. Bunu saldım. Aslında şu kuleyi oynasam daha mantıklı ama. Yine mi ya? Ne ara geldi okun birader? Neyse birader, tamam, sen oradan devam et birader. Ben de şuraya oynuyorum. Sıkıntı yok. Tamam, güzel gidiyoruz. Oku gelecek ama şimdi bütün hepsi gidecek. Aldık aldık, o kuleyi aldık. Hadi aldık aldık, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aldık aldık. Vur oğlum. At oğlum bombayı. Helalsin lan. Sizin Allah'ınıza kurban. Güzel. Dördüncü galibiyetimizi aldık. Çok iyi ilerliyoruz. Çok da güzel kazandık.
Evet, buradan <clears throat> büyücüyü seçiyorum arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum, büyücü daha çok hoşuma gidiyor. Büyücü de şöyle yükseltelim. Aklıma gelmişken yükseltivereyim. Bu arada arkadaşlar Clash Royale videolarını beğeniyorsanız ve daha fazlasının gelmesini istiyorsanız yorumlarla belirtmeyi, ayrıca abone olup like atmayı da unutmayın. Güzel, kaç kupa olduk bu arada ya? bin yüz seksen bir kupayız. Çok güzel. Tamam. Tamamdır. O zaman devam. Son maçımızı atıyorum artık. Son maçımızı atıyoruz ve bu desteğiyle kendimizi kanıtlamış oluyoruz. Deste benim hoşuma gitti, bilmiyorum. Yani şu bin kupa iki bin kupa arasındaysanız bence iş yapar ya. Ne bileyim, benim öyle ya, ben öyle düşünüyorum. İlk kulemizi aldık bu arada. Eğer rakip bir şey atmasa diyecektim. Attı. Yine aldık mı lan? Yine aldık. Çok güzel. Böyle ne yapıyorum? Bunları atıyorum. Hmm, oradan onu mu saldın sen? Ben bombacıyı atarım o zaman. Tamam. Pekka'nın yanına da şey atarım. Abo, ama o da alacak ya. Pekka vurma. Tamam. Çok güzel. Vermedik kuleyi. Kuleyi vermedik. Hemen şu kuleye doğru biz de ataklarımızı yapalım. Elektro ruhtur, iskelettir, at bunları. Tamam, dev dev eridi gitti arkadaşlar. Çok güzel. Öne, önüne şövalyeyi salsam aslında. Beklemiyorum şövalyeyi de salsam aslında çok işimize yarar. Top attı. Alev top attı. Sıkıntı yok. Birazcık bekleyelim. Birazcık bekleyelim. Şu, şuradan. <coughs> Konuşamadım. Şuradan şunları saldım. Şuradan da şunları saldım. Bir de şunları saldım. Tamam. Bir de iskeletleri saldım. Hah, elektro ruh saldım bir de. Tamamdır. Bir de şövalye salacağım. Tamam. Güzel, şövalyeyi tam zamanında salmışım. Oysa kulemiz gidebilirdi. Şöyle goblinleri de saldık arkadaşlar. Bir de bombacı salarsak eğer ki harika olur diyecektim. Bombacı da saldık. Tamam, Pekka da öldü. Tamam, güzel. Şimdi şu bir dakikayı bekleyelim. Ondan sonra hızlı hızlı durmadan atacağız. Rakip de bunu alacak. Tamam, şunu, şunu atalım, şunu atalım. Şunu atalım. Güzel. Şimdi sıra bizde işte. Hadi bakalım. Alev topu atarsa tabi hepsi gider ama olsun. İskeletleri salıyorum buradan. Güzel. Yardımın abi. Bir alev topu atacak ama sıkıntı o işte. Olsun bir şu, tamam tamam, sıkıntı yok, oraya atsın. Biz zaten buradan yöneliyorduk. Çok güzel, çok güzel.
Rakip duramıyor. Adeta diyor ki ya ne oluyor diyor ya. Bu adam ne yapıyor diyor ya. Ve arkadaşlar beşinci galibiyetimizi de aldık. Harika. Yani gerçekten iş yapıyor abi. Ben bilmiyorum. Ee, beğendim. Sizler beğendiniz mi yorumlarda belirtin. bin iki yüz kupa olduk. iki yüz kupa kastık yani. Hiç de kaybetmedik arkadaşlar. Bakın burada da hatta elektro ruhla alev ruhu var. O da gelirse bu yedi sekiz level olur. Ve daha fazla hasarımız çıkar meydana. Güzel arkadaşlar, o zaman izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız tekrardan abone olup like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.